ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Bana.
ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
En çok basit topu kaçırdığımızda.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Cıvıtmamıza.
ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Sakatlanmamıza.
<laughs> Tamam, teşekkürler. ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Avantaj topu tersi yapma.
<laughs> Teşekkürler. ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Avantaj topa kötü maç.
Teşekkürler. ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
A few moments later.
Top se- onlar konuşurken top sektirmeye falan.
Evet, antrenörleriniz en çok neye kızar?
Antrenörlerimiz onlar konuşurken top vurmamıza kızar.
Teşekkürler. ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Topu yere düşürmemize.
ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Antrenörler en çok iyi avantaj almamıza kızar. Ben çekmek istemiyorum.
Nesil. Efendim? ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Salak saçma hareketler yapmamıza.
ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Avantaj topu kaçırınca.
Ya.
Beş tane şınav, beş tane şınav, on tane şınav çektiriyorlar sonra gerçekten.
Tamam. ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
En çok neye kızar? Ya galiba <laughs> havuza düşen sayılara.
Hanımcığım, antrenörleriniz en çok neye kızar?
Antrenörlerimiz en çok antrenmanımız başlamadan önce köşede voleybol oynamamıza, işte ısınmamıza kızabilirler. Ve kuvveti ciddiyetsiz yaptığımız zaman kızarlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
ANTRENÖRLERİNİZ en çok neye kızar?
Bana.
<laughs> Öyle değil, neye neye?
Neye kızar? Benim nefes almam.
Altıncı geldi. Libero var. Oo, Zeynep başlıyor. Bak. Yakın yakın. Out.
Ha. Oo, blok yaptılar.
Anca ısındılar falan filan anca.
Yumuşak gitti.